Evet, bugün Şanlıurfa'da medeniyetlerin beşiği olan Harran ilçemizin belediye başkan adayını açıklamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Harran ilçemize avukat Sayın İbrahim Uğur Akdoğan'ı belediye başkan odayı olarak değerlendirdik, genel merkezimizin olurlarıyla. Sayın İbrahim Uğur Akdoğan'ı Harran Belediye Başkanı olarak, Belediye Başkan adayımız olarak ilan ediyoruz. Kamuoyuna duyurulur. Hayırlı olsun. İnşallah da bir muvaffak eder. Allah razı olsun. Buyurun. 35 yıldır, laf olan bir değiştirmek için Harran'a namzetiz. Allah'ın izniyle, Bismillahirrahmanirrahim deyip bu değişimin öncüsü olacağız, bu değişimin lideri olacağız. Saadet Partisi ile birlikte hahana saadet gelecek. Bütün kamuoyunun desteğini bekliyoruz. Herkesin bize inanmasını istiyoruz. Bize güvenmesi, güvenmesini istiyoruz. Değişim bizimle olacak. Çünkü yıllardır sahadayız. Sahada meşaleyi ilk yakan biziz. Bu değişimin de mimahit biz olacağız. Allah'ın izniyle bu işi hep birlikte başaracağız. Başkanıma ve genel merkeze bizi uygun gördükleri için çok çok teşekkür ederim teşekkür Rabbim hayırlı mübarek etsin inşallah. Amin. Adanımıza, Şanlıurfa'mıza, Türkiye'mize hayırlar getirsin inşallah. <laughs>